O, kusura bakma karınca kardeş. Oh, çalışıyorsun sen de bizim gibi ha. Ekmek bekler tabii yuvadaki yavrular. Yahu biz de sizin mekana geldik. Rahatsızlık verdik. Ama vallahi şu angarya biter bitmez karavanaya koşup yumulacağız. Meraklanmayın. Oo, sen yeni mi geliyorsun atom karınca? Ben de dün bu yeni birliğe katıldım. Adı elli altıncı Piyade Alayı. Ama benim bütün firarları sayacak olursak tabii benim sekizinci Piyade Alayı oluyor. <laughs> Vallahi bu sefer güzel yere denk düştüm sanki ha. Aslına bakarsan çok eğlenceli. Ya bunlar kapıda karşıladılar beni sağ olsunlar. Ya inanmayacaksın ama albayla öğlen yemeği yedik be subay gazinosunda. <laughs> Ha, hadi sen oyalanma benimle, anam babam bekler. Ah be ana. Ben de seni çok özledim be. Hiç tutamadık sana verdiğim sözleri. Ama çok üstüme geldiler be anam. Ben de kendimi tutamam bilirsin. Şu askerlik bir bitsin, ellerinden, gül yanaklarından koşa koşa gelip öpeceğim. Ama ne zaman bilinmez. Şafak ömür boyu ana.
Alo. Araziye yayılmaya gelmedik buraya. Herkes senin yüzünden çalışıyor. Kalk sen de çalış.
Benimle ne ilgisi var babacan, ben geldim diye mi çıktı bu otlar be?
Cevap veriyorum. Hayır.
Eyvallah. Buradaki en akıllı adam sensin herhalde ha.
Ayıptır söylemesi ama öyleyimdir. Karatop! Bak manitan geldi lan.
Oş! Ulan yine geldi bu uğursuz it. Oş! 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 Git! Ulan uğursuz it!
Uy, hoş ne be? Köpek anlamadı bakıyor aval aval.
Yok Laz abi. Karatop'u gördü ya, sevdalı sevdalı bakıyor.
Ulan Tosun, bana bir daha kara top dersen.
Ne yaparsın? Toplumun içinde beni rencide mi edersin?
Git ya.
Vay be hocam be. Ulan bir saatliğine komutan olacağım diye yaktın ulan askerliğini.
Arıza işte la.
Neyini yaktım be? Daha ilk günümdü zaten.
Beş kez yakmış oğlum zaten askerliği. yetmiş beşe iki tertip olur kendisi.
Vay be.
yetmiş beşe iki tertip ha?
Oha! Ulan neredeyse on sene olmuş be hocam.
Saymadım be. O kadar olmuş mu ya?
Derdin neydi be uşağım?
Uzun hikaye anlatırız.
Ulan hoş be, hoş be ya! Ayıp la ayıp. İnsan yavuklusuna böyle mi yaparlar? Yeter be!
Hadi, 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 hadi. Bırakın gevezelik etmeyi de toparlanın. İnelim böyle artık hadi.
Bitmez oğlum bizim askerliğimiz. Bitmez.
Hele şu yeni gelen üst teğmenle hiç bitmez abicim.